Herkese selamlar agalarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yepyeni bir Anti-Stars videoma daha hoş geldiniz. Ben Night Furkan. Bugün görmüş olduğunuz üzere sezon bitti ve yeni sezon kutularını açacağız. İki tane Omega kutumuz var. Onun dışında diğer yan hesaplarımız da var. Evet, ilk kutuyu açalım. Bu arada kusura bakmayın, bu aralar videoyu hiç atamadım. Bu arada okul açıldı, atamadım. Onun için de şimdi özür dilerim. O zaman açalım. Let's go. Bu arada aynı zamanda yeni karakteri alacağız. Yeni karakterin yanı sıra da o yeni gelen Buzz Lightyear kostüm var ya Surge'un, onu da açacağız. 17 yazdı. Mücevher, elmas. Geçelim buraları. Aa, bize kostüm önemli. Ne? Parladı. Serseri Mortis. Evet, çıkmadan anladım artık. Bu ne ya oğlum, ben o kadar kastım bunu. Boş, aşırı boş. Şu an hiç değmedi. Yan hesabımızdaki şeye geçelim. Let's go. Evet agalarım, ona da bir omega kutu açacağız. Hadi dostum, gizemli vermen lazım. Gizemli. Let's go. 19 yazdı. Aha. Kostüm kostüm kostüm. Parlıyor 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 parlıyor. Bir tane daha parlıyor bu arada. Ay laneti. Penny. Bu ne? Eşin kostümü. Berbat ya. Hiç sevmiyorum ben bu karakteri. Evet. Sprey mi sprey bunları geç. Omega kutularımız bitti. Şimdi diğer alt hesaplarımıza girelim. Evet agalarım, şöyle bir yan hesabımıza geçtik. 12 yazdı. Bu 400 kupada gelen var ya. Bu ne? Bibi kostümü. Bekçi Bibi. Bunlar boş zaten de. Of of. Evet, yan hesabımıza geçtik. Burada 100 kupalık bir şey açacağız. Çok tatlısın oğlum, seni yerim yer. Bu ne? Hank'in kostümü. Şey, ay yılı kostüm bu, değil mi? Nasıl tahmin ettim? Daha sonraki hesaba geçtik bile. Evet, bir 400 kupalık kutuda. Hadi lan, doğru düzgün skin çıkaramadık bu arada bu videoda. Amacımız gizemli çıkarmaktı, olmadı zaten. Viking Bull. Buy. Boş ya. Acayip çöp attı bu. Kasmayın abi, değmez değmez. Evet agalarım, yeni bir kutuyla daha karşınızdayız şu an. Evet. Ne çıkacak? Yakışıklı Colt. Sen hakan yakışıysan baba. Bir alt hesabımıza daha geçtik.
Evet. Bir tane 400 kupalık kutu daha var. Açtık bunu, açtık açtık açtık. Hadi güzel bir şey ver lan, güzel bir şey ver. <sighs> Supercell, Supercell. Seni hele hele yaparım Supercell. Versene lan düzgün bir şey. Neyse agalarım, bizim bu yeni kostüm var diye onu alalım. Bir yeni karakter gelmiş, onu alacağız bu arada. Daha onu da test edeceğiz. Bu kostümü bu arada test edeceğiz ama kötü oynayabilirim çünkü telefondan oynayacağım. Başka bir şey yok zaten. Şöyle Brawl Pass'e gelelim. Yeni Brawl Pass gelmiş. Melodium gelmiş. Alınmaz lan. Evet, yeni Surge kostüm güzel. Şurada Olia var. Oli. Direkt aldık ben bunu. Direkt ben aldık bunu. La Olie. Evet, Spike'a geri kalan krediler gitsin. Şimdi bu karakteri 2-3 seviye yükselteceğim. Yok, yükseltmeyeceğim çünkü güçsüz diyorlar bu karaktere. Tipinde bile hayır yok lan bunun. <laughs> Şu basacağım birkaç altın bile senin için çok fazla olur. Let's go. İnşallah karakter güçlüdür lan. Ben güçsüz falan diye duydum da. Sıkıntı çıkmasın dayı. Hani sıfır kupadayız. Bu ne? Nasıl atışları var lan bunun? Halbuki cümleyi tamamlamadım, boş ver. Kardeş 1020 ne lan? Oğlum biz bununla tost bile yapamayız lan. Bir kere şu Squeak'e alalım. Pini de böyleymiş. Aşırı boş, gereksiz. Gel lan buraya Squeak. Oğlum bölmüyor ki. Aa. Öl artık he. Ultisi doldu, birazdan ultinin ne yaptığına bakarız. Ultisi bir alan falan çıkarıyordu herhalde. Karşıma çünkü gelmişti. Şöyle atalım. Güp. Ne oldu şimdi? Ha, rakip sersemletmeydi galiba. Kutudan şey oldu. Bir tane daha attım. Ha bak, sersemletme falan yiyor. Lan. Aa, hiç ölmek istemiyordum ama. Bu karakteri ben burada kasmam. 100 kupa yaparım, bırakırım. Bir daha da kasmam. Değmez ya. Oğlum videonun şerefine efsanevi çıksaydın star hediyesi. Bir de Surge'ü deneyelim. Şu an telefondan oynadığım için büyük ihtimalle aşırı berbat oynayacağım. Dağlara taşlara sıkacağım. Tutturamayacağım. Şu pinlerini ayarlayalım. Hacı olmaz ya. Şu kılıçlı bir şey var lan, bu ne? Güzelmiş lan bu pin. Ben bununla Surge'ü kasarım. Bundan önce zaten ben Brawl Pass kostümünü kullanıyordum. Hala onu kullanırım büyük ihtimalle. Şu kostümü deneyelim. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Şimdi size oyunu gerçekçiyle yaşatacağım. Ses efektleri tamamen bana aittir. Kara gümrük yakmasak var iyidir. Bu neyse kafamda çok var ya. Şöyle kardeş Frank. Frank üstüme oyna gel, seni nasıl öldüreyim. Kaçarsın böyle. Piper gel lan buraya. Piper deyince akla hemen o gelir. Lazali lazali lazali. Ya Ali abi seviliyorsun. Kardeş gel lan buraya. Bak bak. Seyret seyret. Şu kutuyu kıralım da. Baba. Oğlum baba no bir. Bak bak bak. Aa hayır lan. Ölme ölme ölme. Hayır hayır hayır. Senin ben var ya, sen de gelmişini geçmişini seveyim kardeş. Videodayım diye bir şey demiyorum. Telefondan oynuyorum diye de bir şey demiyorum ama neyse. Şöyle bu ne lan? Neyse geç. Hoşçakalın agalarım. Takipte kalın. Bugünlük bu kadardı. Seviliyorsunuz. Hadi bay bay.